Başlattın mı? Bugün gidiyorum ben Azrail'e, son gülüşümü göstermeye. Bugün gidiyorum buralardan. Ölmeye, öldürmeye. Tuttuğum masum ellerin, baktığın, baktığın beyaz tenin. Artık kanla kaplı olacak. Sana bakıp da ağladığım günler geliyor aklıma. Gitme diye yalvardığım günler. Şimdi yalvaracak bir çocuk yok ardında. Ardında bıraktığım kimse, kimse yok artık ardında. Ben sana gülüm demiştim. Ama soldurdun benim gülümü. Ben sana ömrüm dedim, sen soldurdun ömrümü. Ağladın, kuruttun pınarlarımı. Ağlatıldın, kuruttun gözyaşlarımı. Sana gitme demek isterdim. Gitme, gitme bırakma beni. Ama diyemedim. Ağzımdan tek bir kelime çıktı. Elveda diyemedim. Ağladım ağlatıldığımda kimse yoktu yanımda. Dört duvar arasında sadece yalnızlık ve ben vardım. Sen yoktun. Hiçbir zaman olmamıştın ki. Baştan belliydi. Geldiğimde gideceğim. Geldiğimde gideceğim belliydi zaten. Beni sevip, sevip yalan söyleyeceğim belliydi. Şimdi ciğerlerim mahvolmuş. Her duman ardına, duman ardına bir öksürük bulmuş. Ve kan kusmalar başlamış bende. Herkesin söylediğine göre yarın bir gün bir köşede ölecekmişim ben. Ben hiç yıkılmaz derdim kendime. Sen yıktın beni zalim. Gidişine, gidişine, gidişine topladığım güller var ya, hepsi soldu şimdi. Ve en güzel gül de bendim senin için. Söylesene, bir kalpte iki gül açmış. Hangisi güzel dediğimde sen en güzel olanı seçmiştin. Oysa ki o güller, o güller aynı kalbin, aynı kalbin gülleriydi. Aynı bahçenin güllerini nasıl sevemez ki insan? Artık gidiyorum senden. Senden ve herkesten. Dostlarımın gözleri yaşlı. Annem olmadı bilmiyorum. Bilmiyorum o kadın ağlar mıydı? Babam olmadı dur evladım yapma diyecek. Kardeşim olmadı abi gitme diyecek. Şimdi ben gidiyorum. Gidiyorum vefasız ellere. Senden, senden ayrılıyorum artık. Ve son sözüm olsun bu sana. Seni, seni canımdan çok sevmiştim. Sen değerini bilemedin. Kes Kardo.
Sevelim.